A artı B eksi üç C vektörü hangisine eşittir diyor. Gördünüz mü? Evet. Bakın A, B ve C uç uca ekleme yöntemine göre doğru eklenmemişler. Hemen B'yi yerinden kaldırıyorum. B'yi doğru bir şekilde ekliyorum A'nın ucuna. A'nın bittiği yere B geldi. B'nin başlangıcı doğru ekleme yapıldı. Şimdi diyor ki C'nin üç katını al ama tersi. Bakın önünde eksi var, gördünüz mü? Şimdi bu C'nin tersi. Bu da C'nin tersi. Bu da C'nin tersi. Ve üçünü uç uca eklediğimde üç C yapar mı? Yapar. Eksi üç C. İlk başladığım yer A idi. A böyle B'ye gitti. Eksi üç C ile de buraya geldi. Son bitiş noktam burası. İlk başlangıcımla son bitişim arasına R diyorum ki bunların hepsinin bileşkesi R olsun. R hangisine eşit? Eksi C'ye eşit. R eşittir eksi C. Cevabımız Bursa'dır. Yeni soruda görüşmek üzere.